Evet, başkanım. Nasılsınız başkanım, iyi misiniz? Yeni seçilen ailemize, il yönetimimize yeni katılan arkadaşlarımıza, onlar aramıza hoş geldiler. Çok güzel nitelikli bir il yönetimi oluştu. Hep birlikte Trabzon'umuza hizmet edeceğiz. Başarılı olmak zorunda olduğumuzu da tekrar ediyorum, hatırlatıyorum. Bu kapsamda Türkiye'nin kurtuluş umudu olarak gördüğümüz çalışma arkadaşımız, kardeşimiz, hemşerimiz Ekrem İmamoğlu Başkanımızın yaşadıklarını hepimiz görüyoruz. O yaşadıklarına bugün çok daha ağır bir şey yaşattılar Ekrem Başkanımıza. Meseleyi aileye kadar indirdiler. Savaşın bile bir hukuku vardır. O 12 Eylül faşist darbesinin bile bir hukuku vardı. Ama bugün Türkiye'deki yaşananlar hiçbir yere sığmıyor. Bunun üzüntüsünü ifade etmek isterim. Ekrem İmamoğlu Başkanımızın değerli babası Hasan amcamıza, Hasan ağabeyimize ve oğlu işte kardeşimiz bugün davetiye çıkarıldı. Vatan Karakolu'na gittiler. Orada ifadelerini verdiler. Ben de sabah oraya gittim. Yanlarında olmayı bir görev saydım. İfadelerini verdiler. Sorunsuz bir şekilde karakoldan ayrıldılar. Sonrasında da Ekrem Başkanımı ziyaret ettim. Tabii bütün bu gelişmeler bugüne kadar 230 küsür gündür Ekrem Başkan içeride. Haksız biçimde, hukuksuz biçimde, iddianame olmaksızın, hiçbir delil olmaksızın pırıl pırıl bir kardeşimiz içeride. Bunu hiçbir vicdan kabul etmiyor. Bunun hukukta da yeri yok. Aramızda hukukçu arkadaşlarımız var. Onlar daha iyi değerlendirirler. Yani özgürlüğünden yoksun bırakılmış, eli kolu bağlanmış, savunma hakkı elinden alınmış, resmen hapse atılmış, arkasından bir dava geliyor. Bu hukukta bunun yeri yok. Muz Cumhuriyetlerinde böyle bir hukuk düzeni yok. Kenetleneceğiz. En güçlü biçimde hak eden hak ettiği dersi vereceğiz, yanıtı vereceğiz. Partimizi iktidara taşıyacağız. Türkiye'nin umudu olma adımını hep birlikte atacağız.